İnsana en lazım iş iman-ı kamil, kamil bir iman. Yani burada artık bu derste Cenab-ı Hakk'ın işlerini, fiillerini tefekkür etme. Efela yakilun, efela tetefekkerun, efela yetefekkerun. Yani akıl niye etmiyorsunuz? Niye fikir etmiyorsunuz? Niye ciddi düşünmüyorsunuz? Niye ölçülü düşünmüyorsunuz? Her şey ders verici, marifet kazandırıcı, ilim hikmet verici. Çünkü her mevcut onun mucizesidir, onun fiilleridir, onun işleridir, onun şahitleridir, onun alametleridir, onun eserleridir, onun sanatlarıdır. Demek ki yani bu dersten gaye müminin ciddi düşünüşü, nasıl tezekkür edilir, fiiller nasıl tefekkür edilir ve bu tefekkürle insan vahdete vasıl olur. İnşallah daha sonra şey yaparız, açmaya çalışırız. Yani doğru yolda gitme, günahlara girmeme, imanı kuvvetlendirme, İslamiyet'i yaşama, ihlasın artışı, nefsin terbiyesi, hevanın terki, enaniyetin kırılması, marifetin artışı, muhabbetullah'ın artışı, ruhani hazara sahip olma. Bunlar farklı sırlar. İşte müminlerin yaşamasına göre bunlar insana verilir. Binlerce peygamberler, milyonlarca şeyhler, kamiller, milyarlarca asfiye ulema derste geçtiği gibi. Bunlar bizim için mürşitlerdir, üstadlardır, rehberlerdir, yol gösterici. Takip etmek zorundayız. Onun için yol tek, vahdet yolu, sırat-ı müstakim. Her mümin yaşamasına göre, gayretine göre, takvasına göre artık o yolda hız yapar. Yani takva artınca manevi alemdeki hız da artar. Onun için ahirete gitmeden evvel her mümin imanını şamil hale getirecek. İmani sohbetlerle, imani derslerle. Vesselam.